Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde uçan güvercin olsam, türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam, türkü olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam, başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Oy ben nedem nasıl edem, başım alıp nere gidem? Oy ben nedem nasıl edem, başım alıp nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Sen orada ben burada, başım yine buralarda. Koyma beni buralarda, cano cano söyle bana nere gidem? Koyma beni buralarda, cano cano söyle bana nere gidem? Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Başımdaki sevdayı karlı dağlara mı yazsam? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Oy ben nedem nasıl edem, başım alıp nere gidem? Oy ben nedem nasıl edem, başım alıp nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Bu bendeki aşk değil, cano cano söyle bana nere gidem? Merhaba arkadaşlar, Zekiye ben, Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz.
Bugün Ağrı Dağı'nın eteğini söyledik. İnşallah güzel de söyledik. Beğenirsiniz.
Diline sağlık kızım. Allah gücünü kuvvetini arttırsın.
Amin. Allah'ım dinleyenlerden razı olsun. Kurban olduğum Allah izleyenlerden, cümlemizden.
Cümlemizden Allah razı olsun. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Orucunu kabul etsin. Hepsinin orucunu Allah'ım yerini buldursun Cenab-ı Allah'ım. Hayırlısıyla iftar etmeye, bayram etmeye nasip eylesin.
Amin inşallah cümlemizin. Çok şükür biz iyiyiz. İnşallah izleyenlerimiz de, izleyiciler de iyidir. Herkes sağlıklı, huzurlu, mutludur. Allah'ım kimseye huzursuz, sağlıksız etmesin.
Amin kızım.
Kolay değil. Huzursuzluk da kolay değil. Sağlıksızlık da kolay değil. Allah'ım herkese yardım etsin.
Amin.
Evimizin sultanı. Bugün yemeğimiz neler bakalım? Nimet Hanım, Nimet'in Dünyası olarak sen say. Ha bu arada kanalımıza yeni gelenler var. Teşekkür ediyoruz tekrar. Yeni gelenlere. Herkese özellikle teşekkür ediyoruz da yeni gelen izleyicilerimiz var.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah'ım herkesten, hepimizden razı olsun. İzleyenin, izlemeyenin, beni tanıyan, tanımayanın. Allah hepsinin işini gücünü rast getirsin. Allah razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kızıma destek çıkıyorlar. Çıktılar. Sevdiler, saydılar. Allah razı olsun hepinizden. Gönül dostlarım çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Nimet'in Dünyası arkadaşlar, Antep'ten çekiyorum. Dediğim gibi biz ara ara böyle bilgiler geçiyoruz ve tanıtım videosu ayarlayacağız. Çekeceğiz. En kısa zamanda da Nimet Hanım bilir kanalın sahibi olarak. Nimet Hanım ne zaman derse tanıtım videosunu o zaman çekeriz arkadaşlar. Sanırım biraz daha zamanı var tanıtım videomuzun.
Var kızım, var.
Yine kısa bir bilgi geçelim istersen Çiçek Hanım.
He. Sen kısa bilgisin geç. Ta zamanı var ta kızım.
Sen geç istersen.
Ta erken diye düşünüyorum.
Yok, kısa bilgimizi sen geç istersen. Kimin kanalı, kim yapıyor istersen bu sefer de sözü sana bırakayım konuşmak istersen.
Kim yapıyor kızım? Benim adıma kanal açtınız ama sen yapıyorsun. Sen düzenliyorsun, sen istedin. İşte benim adıma açtın kanalı. Böyle bir şeyler düşündüm.
Sağ olun kızım.
Nimet'in Dünyası arkadaşlar. Anamızın adı Nimet. YouTube sayfası açmaya karar verdiğimizde ne yapsak, neye yapsak, hangi kanalı yani hangi ismi versek diye düşünürken anamızın adını koymak istedik. Nimet'in Dünyası yaptık. Nimet'in Dünyası'nda elimizden geldiği kadar şarkı söylüyoruz arkadaşlar. Günlük ev hallerini çekiyoruz. Yemek elimizden geldiği kadar, hani her şey dört dörtlük değil, herkes dört dörtlük değil. Elimizden geldiği kadar yanlışımızla, doğrumuzla, iyimizle, kötümüzle elimizden geldiği kadar günlük vlog yapıyoruz. Antep'ten çekiyoruz biz bu vlogu.
İşte bu vlogda ne kadar bir binanın içinde bir dairede ne kadar yer göstermek isterse onu yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir yaz gelsin inşallah sağımızı solumuzu biraz parklarımızı, Antep'in çarşısını, ne bileyim şeyleri, piknik yapmaya gidilen alanları, Dülük babamız var, Erikçemiz var, büyük parklarımız var. Hava güzel olsa da şöyle bir oralar çekmeye dursak, çekiyor 2-3 aydan beri ama evin içindeyik. İnşallah sizi sıkmıyordur.
İnşallah sıkmıyoruzdur.
Ha, inşallah.
Fazla da tutmamaya çalışıyoruz zaten videolarımızı. Saate ihtiyacımız olduğu için biraz ondan dolayı uzun tutuyoruz. Çok şükür kanalımız epey toparlandı. Daha eksiklerimiz var. Daha kanalımızın açılması için bir sürecimiz daha var arkadaşlar. İnşallah Allah'ın önce Allah'ın izniyle inşallah hep beraber bugün bunları da bitireceğiz. İnşallah hep beraber
İnşallah kızım.
YouTube'umuzun açıldığında burada sizlerle beraber paylaşırız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Nice Allah'ım herkesin işini rast getirsin.
Amin kızım.
Yine konuşuruz. Mutfağa geçerim. Mutfakta yemeğimizi yapalım. Ne yapacaktık biz bugün? Ben şimdi geldim. Dışarıdaydım. Anam hazırlatmış herhalde.
Ciğer kavurucu kızım.
Ciğer kavurması. Yanına salata, cacık.
Yanına salata yapacak. İster bulgur pilavı yaparız, ister pirinç pilavı alsın derseniz. Ciğer kavurmasıyla salatamız hazır.
Yok bre şey.
Pilavlar da sana bağlı.
Yok, pilava gerek yok. Salatayla yeter şey. Ciğer kavurması yeter. Pilava gerek yok.
Bakarız o zaman kızım.
Yemeğimize geçelim. Orada sohbetimize de devam edelim.
İnşallah haydi bakalım.
Mutfağımıza geçtik. Buradan devam edelim. Ciğer kavurmamız için zaten hazırlayacaksın.
Hazırlandı kızım.
Kuyruk yağına mı yapacak?
He.
Niye?
Ben yemem. Ben yine ayrı yapacağım.
Yok, olmaz.
Size. Ben azıcık tavada ayrı yapacağım.
Zeytinyağıyla.
He.
Tamam o zaman başlayak hemen.
He.
Sen yorgunsan ben yardımcı olayım. Yapak beraber.
Hadi yapın kızım, ben biraz yorgunum bugün.
Yanına pide mi yapacağız bugün?
Pide yapacak kızım.
Her deneyek bakalım. Normalde en son oruçtan önce yaptık herhalde sabahları. Biz bazen yapıyoruz arkadaşlar.
Çok çok da güzel oluyor.
15-20 gün olmuştu yapmayalı işte. 15 genelde yapıyoruz. İyi oluyor. Tarifini de verelim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenip yaparsanız güzel oluyor yani. Biz fırında yapıyoruz. Önce hangisinden başlayacak Çiçek Hanım? Ciğerimizden mi başlayacak?
Ciğerden başlayacağız kızım, soğan doğrasın da.
Tamam, soğanı ben taktiği vereyim.
Şuna şey.
Sen tutabilir mi? Ben çekebilir mi? Ben
Ha Fatma doğrar tamam.
hani şeye Güllü de hamuru yoğururdu. Ben de soğanı doğrardım.
Bu hamura sonra geçer kızım.
Öyle mi?
He. He.
Pide en son mu yapak diyorsun?
He he.
Tamam, sıkıntı yok.
Şunu da bandı saçta yakarız şimdi. Ben şimdi ayrı yaparım.
Zeytinyağlı yapak ya.
Ben azıcık zeytinyağlı yaparım kızım. Azıcık olsa yeter.
Nasıl esiyor hava?
Hava güzel.
Esiyor.
Essin, oruç tutanlara yardım ediyor kurban olduğum Allah kızım.
He.
Sıcak da olursa dayanamaz kulları.
Bizim yerimiz de öyle bir yer ki arkadaşlar. Sanki dersin yayla. <laughs>
Antep'in yaylası.
Antep'in dışında oturuyoruz biz. Şehir dışı da desek doğrudur aslında Çiçek Hanım. Şehir dışı yani. Antep'in merkezi ilçesi ama şehir dışı. Şehre biraz uzaklıktayız, bir saat kadar. Yani yayla gibi yazın klimaya gerek yok. Buz gibi esiyor. Hatta yazın çoğu zamanlarda hırkayla dolaşıyoruz biz burada.
Bir ay sıcağımız var, 20 gün. Ağustos'ta. Bir ay sıcağımız var. Ondan sonra yok maşallah. Ne klimaya gerek var, ne yaylaya gerek var. Cenab-ı Allah buraya da bir yayla mı yer yaratmış. Kurbanım kendine.
Tabii kışın rezilliği var mı? Var. Çok soğuk oluyor. Şehir merkezine aşağılara mesela indiğimiz zaman biz buradan çarşıya giderken bazen kazakla gidiyoruz. Çarşıya gidiyorum ki herkes de yazlık, hırka, sivitler. Ben gidiyorum kazakla, alışıyorum buraya. Şehre gitmeye gitmeye unutuyorum da. Güzel yerimiz var. Antep'in yüksek bir yeri ve hem sakin hem şehir dışında hem de buz gibi arkadaşlar. Yazı geç geliyor. Kışın da soğuk oluyor.
Ben bana göre istediğim gibi yer kızım şükür. Allah kalbime gönlüme göre verdi. Allah'ım herkese de versin. Olmayanlara da nasip etsin, versin inşallah özeliyle.
İnşallah. Amin. Hasta olanların yeri dediğin gibi yaylaya gidemeyenlerin yeri Beykent. Gaziantep'in Beykent'i mahallesi.
He.
Daha önce ben Antep'in içinde oturdum 10 sene. Çok rahatsız oluyordum sıcağından.
Yanıyordu.
Yanıyordu çünkü oralar.
Evler dibi dibine.
Bizim evin içine çiğ yumurtaya koy pişerdi. Üçüncü katıdı damın yangını içeri vururdu. Anca damı yıkayıp da damın başına çıktık mı akşamları öyle rahat ederdik. Antep'in içinde evlerde oturduğumuzda. Maşallah şimdi buralarda hiç öyle bir şeye gerek yok. Allah'ım herkese de bizi de güle güle oturmaya nasip eylesin Cenab-ı Allah'ım.
Amin. İnşallah. Yani yeri sıcak olanlar Beykent'e gelebilir arkadaşlar. Biraz şehir dışı, biraz ulaşım sorunu var ama rahatlığı da rahat.
Çok severim oraları. Rahat kızım, sakin, güzel. Eşimiz dostumuz da var buralarda şükür. Arkadaşlarımız var, çevremiz oldu şükür. Yeğenlerim burada oturuyor. Çocuklarımdan da bacılarıma, kardeşlerime, tüm akrabalarıma, tüm aileme, akrabalarıma selam olsun herkese. Kim izliyorsa, kim selam gönderiyorsa benden de selam olsun. Sağ olsunlar.
Biberin üç tanesi yetmez mi anne?
Kuyruklar kondu. Zeytinyağı koyucu mu buna Çiçek anam?
Az olursa koyarım sonra kızım.
Salatamızı mı edek şimdi?
Salatamız olucu. Pidemiz, hamurumuz yoğrulacak.
Hamurumuz bir saat bundan beraber çekek mi? Sonra mı çekerik onu?
Onu sonra çekerik.
He, şimdiden hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar.
Şimdi hamuru yoğrulacak kızım.
Çünkü hamurun ne kadar dinlenmesi gerekiyordu onda? 1-2 saatten aşağı değil mi?
He kızım. En az bir saat dinlenecek. Bismillah. Bismillah.
Ciğerden sonra soğan hemen koyuyor mu azıcık ciğeri?
Yok kızım. Biraz ciğer ölecek. Hı.
Ya güzel koktu anne.
Kuyruk yağı güzel oluyor.
Hmm.
Kısık ateşte arkadaşlar. Saçta yoksa çok kötü olur. Yanar değil mi?
Yanar kızım.
Yavaş yavaş acele etmeden. Bence soğanı konacak olmadı mı?
Yavaş kızım.
Nimet Hanım kendi mutfağında <laughs> yine bize az da olsa elinden geldiği kadar yardım ediyor. Normalde oturmayı anam hiç sevmez arkadaşlar. 24 saat iş yapsaydı bana mısın demezdi. Mutlu olurdun değil mi?
Mutlu olurdum kızım. Çok zoruma gidiyor oturma da gene de Cenab-ı Allah'ın hoşuna gitsin, gücüne gitmesin.
Tamam sen bırak. Ver.
Elimden gelene şükür yok. Çok severim iş yapmaya, çalışmaya.
Hı.
Neydim gene buna şükür.
Buna şükür. Demek ki çalıştın zamanında ki böyle olsun da kimse istemez arkadaşlar ama.
Ben de şöyle har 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 iş yapmayı istiyorum da. Gene buna çok şükür.
Nasıl iş yapmayı istiyor?
Har har tutacağım ben kızım. Gepür güpür keçi vuracağım, bacak çemreyeceğim. İşi ona katacağım, yuvalayacağım. Sen işten korkmayacağım. İş senden korkacak. Küfür küfür vardın mı iş korkacak. Ama gene çok şükür kurbanım Allah'ıma. Her günüme bu onuma çok şükür.
Buna şükür.
Gene de ayaktayım. İçinizdeyim şükür. Çok şükür. Şikayetçi değilim. Allah'a şükür. İyiyim. Rahatım. Aha ufak tefek yardımımız oluyor.
Çok şükür.
Yardım ediyorum size.
Senin kütüğün yeter, kütüğün. Senin büyüklüğün yeter. Yol göstermen, öncü olman yeter.
Allah'ın izniyle inşallah kızım. İnşallah.
İnşallah.
Kurbanım kendine.
Ciğerleri oluyor bence. Soğanımızı koyak. Otur bir sen.
Heh.
Salatamıza geçecek mi?
Geçecek.
Güllü ben onu kavurayım. Burada durduğum yerden kamerayı bu tarafa alayım. Sen de anamla beraber salatayı yap. Bugün çiçeği böyle kalsın mı? Kız sen kaç kaç.
Evet. Yavaş kızım.
Nasıl oluyor?
Güzel kızım. Yıkasana.
Benim bildiğim bu. Benim her zamanki yaptığım bu. Herkes farklı farklı yapabilir. Kendi isteğine bağlı. Bildiğini yapabilir. Benim bildiğim bu, yaptığım.
Olmadı mı daha?
Olmak üzere kızım. Güzelce olsun. Hı.
Baharatın en sonunda gene.
Evet.
Kimyon, tuz, biber, yaprak biber, karabiber atacağım mı? Gerek var mı ona?
Evet. Az atarım. İşte böyle kızım.
Ciğer kavurmamız oldu arkadaşlar bu şekil.
İsteyen istediği gibi yapabilir. Bizim yaptığımız bu.
Mis gibi. Geç otur.
Olmak üzere.
Tam baharatlarını at o zaman. Toplayıp mı atacağım? Güllü.
Hı.
Şunun baharatını da katsın anam. Ver. Anamkini ayrı kavurduk arkadaşlar.
Buna da anne kendine.
Bu zeytinyağlı.
Dur kızım.
Hasta olunca ayrıyeten işte kolesterole, şekere, tansiyona da gelmiyor. Anamda tansiyon da var. O yüzden
Dur kızım, karıştırma. Az karabiber, azıcık uzattım kızım.
Karıştırmıyorum sen.
Az karabiber. Çok az.
biz önceden iyi tuzlu yiyorduk. Şimdi bir yere gidince ben yemekler bana şey geliyor. Bir yere gittiğimde yemek yediğimde çok tuzlu geliyor. Aslında normal. Tuzdan geri kalmıştık ya Çiçek Hanım. Bizim evde tuzsuz, az tuzlu, sıfır yağlı, sana yağı yok, tereyağı yok, zeytin şey yok, kuyruk yağı yok Çiçek Hanım.
Şunu da annesi kendine.
Bir yere gittik mi şey oluyor.
He kızım.
Tuhaf oluyor.
Ben yine şey koymayacağım. Kimyon koymayacağım.
Karıştırayım mı anne bunu?
Tamam koyma.
Karıştır kızım. Hı.
Kimyon, tuz, biber. Bu kadar herhalde.
He kızım. Ver oğlum.
Ha, Gülü sen de onu koy.
Sen de şunu karıştır.
2 dakika daha dursun tamam herhalde.
He kızım, azıcık özlesin.
Tamam sen geç otur artık.
Yavaş.
Salatamızı da yapak.
Ciğerimiz pişti arkadaşlar. Kapattık. Bu şekilde kalsın mı Çiçek Anam? Isıtırıyoruz değil mi? Böyle kalsın sacımızda.
He. Kalsın kızım.
Senin ciğerin de hazır. Salatamız mı?
Salatamız.
Salatada kara lahana anamın olmazsa bekle. Olmazsa olmazı. Bekle dedim, bu tarafa aldım. Salatamız da hazır. Nimet Hanım. Arkadaşlar pidemizi yetiştiremeyeceğiz galiba, değil mi?
Yetişmeyecek kızım.
Yetişmeyecek. Bir sonraki videoda inşallah paylaşırız sizinle. Ramazan pidesi güzel oluyor. Anam daha güzel yapıyor arkadaşlar. Anamın eli güzel, lezzetli. Herkesin yemeği güzeldir eminim. Bazı eller var ki daha lezzetli olur. Anamın eli öyle herhalde değil öyle. Neden bilmiyorum. Sevgini çok mu katıyorsun?
Senin anan olduğunu kızım.
He?
Herkesin anasının yemeği kendine güzel.
Yok, bazılarının yemekleri ayrıyeten güzel Çiçek Hanım. Mesela benim bazı yemeklerim güzel olmuyor ama senin elin kattığın her yemekler güzel oluyor. Tabii aneli. Değil mi? Aneli deyince farklı oluyor.
Amin.
Mis gibi kavurmamızı da yaptık. Allah'ım herkesin evine huzur versin inşallah. Bolluk, rızk versin.
Amin.
Tabii bir şeye güç yetmiyor ayrı da.
Limon getir sık da yavrum hele.
Ha, limon mu vereyim mi? Ayran da yapak.
Ver sıkayım şurada da.
Burada şeyde sıkayarak mı?
He he sıkma verin.
Yarım limon yeter mi anne?
Yetmez herhalde kızım.
Bizimki acılı eşkili olacak arkadaşlar. Bizim yemekler acılı eşkili. Tuzu fazla olmuyor ama değil mi Çiçek Hanım?
Tuz eksik olacak.
Tuz eksik, yağsız ama acısı, eşkisi yerinde olacak. Bir yemeği yerken böyle hafif acısı ağzına denk gelecek. Ha, çok acı yiyemeyiz. Ben biber de çok yiyemiyorum öyle de. Onu da ısıttık. İftarımıza doğru yaklaştık. Salatamız hazır. Tamam mı Çiçek Hanım?
Tamam kızım.
Ellerine sağlık. Nasıl oldu? Nasıl yaptın yemeklerini bugün?
Aha kızım işte.
<laughs> Seviyorum anamın böyle hareketleri de. <laughs> Tarif ver dedim ha, tarif burada der. <laughs>
Önce kuyruk yağını koydum kızım. Kuyruk yağı öldü iyice. Ondan sonra ciğerini koydum. O da öldü, ciğerini iyice biraz öldürdüm. Ondan sonra soğanın biberini attım.
Soğan biber döktükten sonra baharatlarını attım. Ha, bu şekilde pişti. Ha. Böyle ciğerimiz hazır. Salatamız hazır.
Eline sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Ve bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bizi izleyen, izlemeyen herkese teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz tekrar herkese. Hayırlı iftarlar. Allah'ım herkesin sofrasına bereket versin inşallah.
Amin kızım. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun. Herkese selam olsun.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Güle güle, güle güle kızım.